Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün ilk buluşmamız için gidiyoruz. Takipçi buluşması. Selamünaleyküm. Hani teksin, 3 kişi bekliyordum ben sizi.
Geliyorlar abi.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar abi.
Erken mi geldim?
Biraz erken geldik abi.
<laughs> Merhaba, nasılsın?
Çok şükür abi, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Allah'a şükür.
O meşhur abi sensin demek abi.
Nasıl?
O meşhur kişi sensin. Hiç yüzün yok abi.
Yok canım, meşhur değiliz de. Meşhur demeyelim ona. Sadece biraz tanınan diyelim. Öyle.
Abi 82 bin lira daha trafik cezam var da. Geçen sene ödedim abi. 60 küsur. Daha 80 liram var abi ya.
80 neyden yedin o kadar?
Abi sorsana niye terlikle geziyorsun diye.
80 lira.
Niye topallıyorsun diye.
Evet, niye terlikle geziyorsun?
Abi kaza yaptım ya.
He. Yani buluşmaya geliyoruz diye değil, hep takıyorsunuz kaskı.
Abi. Abi kafasında izi çıkmış baksana abi. Buradan böyle bir
Kas takmaktan saçım döküldü abi.
Kaskın şeklini almış.
Bende o yok mesela.
Sembol olmuş yoksa.
Hepsine yazıyor mu abi? Peki mesela durduruyorsun ya bazı videolarda. Kas ehliyetini ver diyorsun, video bitiyor orada. Adamda kask yok, o yok, bu yok, ışığı yok. Onların hepsine yazıyor mu?
Ya şimdi
Affedip yolluyor mu yoksa?
o soruya cevap veremiyoruz maalesef. <laughs> Evet, ilk buluşmamızda arkadaşlarla toplandık. Herkes motorun anahtarını kaskın içine koydu. Kimin şansına hangi motor gelirse.
Abi sadece
R25'imiz var. Pulsar'ımız var. Yakışıklı Husqvarna var. CB250R.
Yoda Mati, Yoda Yoda abi.
Bir de
Yoda Mati abi.
Kanuni yeşili bir scooter işte. Bunu çok önemli değil. Bunu...
La <laughs>
Evet, şimdi sırayla çekeceğiz.
Sevdalısı çok abi ama ya.
Tabii ki ilk ben çekiyorum. Arkadaşlar gelin beraber çekelim. İlk ben çekiyorum.
Hadi Mati Mati Mati. Yok oğlum.
Ney bu? R25. Evet.
Abi gerçekten kalbi temiz bir insansın ya.
Haydi bismillah.
Vallahi yani istedi.
Bu CB.
CB.
Ah tamam kardeşim.
Mati abi bana anahtar kalmaz, ben koşarak mı gideyim?
Ne geldi sana? <laughs> Anahtar eksik. Anahtar nerede?
Yok abi. Sen koymadın ki abi.
Ben mi koymadım? Benim motoru kullanmayacağım. <laughs> Tamam hadi Husqvarna da senin o zaman. Hadi geçelim motorlara. R25 bende. Gel bir de CB'yi kullanayım gel.
Oğlum hepiniz değişmeyin lan. <laughs>
Allah! Gerçek eğlence.
Işık yandı, çabuk.
İyi bak çıktı herhalde.
Abi motor seni görünce ışıklaştı. Önden esiyor. Bir an dedim ki kumandalı mı var? Nereden geliyor ses?
Hiç bilmiyorum abi.
Senin miydi bu? Evet. İlk buluşmamızda olmayan şey kalmadı. R25'i bozduk. Ben mi bozdum bilmiyorum ama bendeyken olmadı yani. Kanki görüşürüz. Alırız birazdan seni. Arkadaşlar iyi akşamlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
İyi akşamlar abi.
<laughs> İyi akşamlar, eyvallah.